Minecraft Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Abdurrahman. Her zaman gibi devam ediyoruz. Like'lara abone olmaya. Şimdi yeniden işte başlıyoruz. 22. bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bölümde ne olacak. İki tane yün topladım ama şey bulamadım ya. Üçüncüsünü arıyorum arıyorum yok, bakacağım. Bunu bulsam yatak yapacağım. Madene inmeyi düşünüyorum yatak yaptıktan sonra arkadaşlar. İşte koyun olsa. Bu Survivor serimizde bir yatak yapamadık ya. Koyun yok ya. Dik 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 başladım. Neyse, gelmişken azıcık odun toplayalım da. Şeyimize yarar. Bir yere düşeriz. Malzeme çıkarız arkadaşlar valla. Alayım. Arkadaşlar ben şimdi madene ineyim artık. Canım sıkıldı. Yeter daha. Böyle boş boş duracağım. Azıcık madene ineyim. Bakalım bölüm heyecanlı geçecek miymiş? Bakayım burası maden. Aynen. Aynen tamam. Evet, burası da maden değilmiş gibi. Yarası saldırıyor mu arkadaşlar? Saldırır bize. Kömür toplayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kömür zaten seviyeyi de yükseltiyor. Şey veriyor. Seviye. 6. seviyeye geçmişiz 22. bölümde. Anormal. Böyle kömürümüz elde edildi. Elimize gidelim. Gidelim. İnelim, nereden çıktı ya? Bir şu dağa çıkayım diyecektim. Hiçbir şey yok ya valla. Ben koyun istiyorum birader ya. Minecraft yapan adam bir koyun eksik tutmuş. Çoğu zaman çok geliyor, istemiyor. Sonra da hiç gelmeyince wow, bana koyun lazım laf ediyor.
Şurada galiba koyun gördüm. Ya koyun değilmiş ya. Aman. Koyun zannettim ha. Arkadaşlar derler ya sarhoşlar. Çocuğu mesela bir tane sarhoş babanın çocuğu onu bir almış. Sarhoş babanın çocuğu. Hocam benim çocuğuma niye bir verdin derler ya. İşte biz de öyle kavga ediyoruz. Yatak yapmaya gideyim en iyisi artık. Yatağım oldu. Madeni de bulalım, tam olacak arkadaşlar. Sonunda yatak yapmayı başardım. 22. bölümdeyim. Bir türlü yatak yapamamıştım arkadaşlar. Vallahi yatak yapalım. Oh be, yaptık sonunda. Şuraya koyacağım yatağımı. Uyu sonunda ya, sonunda. Yatak yapmayı başardık arkadaşlar. Sonunda artık daha güzel bir videoya karşılaşacağız. Bu bölüm de pek heyecanlı geçmedi ama en azından yatak yaptık. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.